Çok mu özledin buraları?
Vallahi bayağı özledim ya. Ve çok gerçekten heyecanlıyım.
Buralarda ikincileri fazla sevmiyorlar.
Hazırım, antrenmanlıyım. Ama öyle yan yatırdım, ters çevirdim, gittim, geri geldim, yeni gelmedim falan gibi havalı cümlelerim yok.
Limona çok güzel.
Vay.
Bravo.
Vallahi çok güzel oluyor Mehmet ya.
Bir tek pembe bir kalp var ama işte o da.
Ama işte senin Bence o senin yumuşak kalbini gösteriyor.
güzel.
Şeyini
Başka insanların üç tane tabağa geçmediğinde onları gönderdiğim zaman bana adaletsizlik yaptın diye bağıran insanlar ben adaletsiz şekilde potaya gittiğimde sesini bile çıkarmadılar. Bu saatten sonra adaletsiz olana benden adalet yok.
Bir şey söyleyeceğim. Dilara'yı kim potaya yollamıştı?
Alican.
Alican bence yavaş yavaş ısınmaya başladı yani. Dizel gibi şefim yani.
Alican nerede tabaklarda Danilo şefim?
Ee,
Eğer Alican'ı mutlu etmek için bir şeyler söyle.
Birinci.
Bugün günlerden baklava.
Yes! Fındıklı ev baklavası yapıyorum. Tabii ki baklava da bizden sorulur.
Fıstıklı burma baklava.
Benim yorum baklava geliyor.
Şef ben koca karı gerdanı yapıyorum.
Çeşit çeşit baklavalar geliyor.
Biz bu spor olsun diye yapmıyoruz yani.
Bugün var ya, şefleri Antep'e götüreceğim, Antep'e.
Maşallah buna bak. Tezgah baklavası gibi aynı yemin ediyorum. Kat kat, bol cevizli. Anam babam.
Yarasın şefim. Yarasın. Allah.
Ay maşallah.
Sesini duydunuz mu şef?
Fındık ceviz karışık.
Afiyet olsun.
Çıtır çıtır.
Akıyor. MasterChef Türkiye All Star sekizinci hafta. Mavi Kaptanlık kazananı...
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.